Тук трябва да има плюс 359. Той ще те го променя. Другото тук трябва да има за България 359.
Desene niye geldin söylesene bak. Aman abi arkadaş abi. Yani kesin talepleri kırmaz. Talepler önemli. Tamam. Ne oldu abi, kırık mı?
Onu koy kenara, bu başlayalım. Oraya koy abi yere.
Bu işi bak ben bunu öğrendim. Bu işi senin gibi az yaptım. Temiz yaptım. Anında 1-2.
Şu anda ürettiğimiz malın neredeyse tamamını Bulgaristan'a satıyoruz. Gün içerisinde onların yoğun talepleriyle karşı karşıyayız. Dediğim gibi yetişemiyoruz şu anda. Kendi üretimimizin dışında diğer üretici arkadaşlarımızdan da tedarik edip burada sınır kapısından yakın olduğumuz için alıyoruz onlardan ve Bulgaristan vatandaşlarına buradan teslim ediyoruz. Pazara gelip veya işte diğer ihtiyaçlarını karşılamak amaçlı gelen vatandaşlar 3 çuval, 4 çuval, 5 çuval arabasının durumuna göre koyup götürüyorlar. Malum Bulgaristan'daki olan doğalgaz sıkıntısı, fiyatların artışı zaten bizi burada tercih etmelerine sebep oldu. Kışla ilgili sıkıntılı bir süreç geçireceklerini ifade ediyorlar.